Cuma namazına da sayılı dakikalar var. Dediler ki Kale Camii'nin bir köşesinde sadaka taşı, diğer köşesinde de eşyalarını kaybedenler için oraya bırakırlarmış.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Abi bu karizmayı nereden yakaladın sen?
Büyüklerimizden, ecdadımızdan duyduk, bugüne kadar geçirdik. Yani buraya parayı buraya Mustafa.
Aynen. İsim ne? Mustafa abi kaç yaşındasın?
seksen yaşındayım.
Mustafa abi inanma. seksen yaşındasın.
Elhamdülillah.
Abi bu ne güzellik. Allah nazarlardan saklasın ya.
Bak işte kırk dört doğumluyum, üç yaşta ondan evvelim var. seksen yaşındayım.
Abo. Vallahi billahi seksen yaşında zaten nereden anladım? Ücretsiz.
Ben babamın duasını aldım.
Ücretsiz kart.
Babama öf demedim. Babamın kalbini kırmadım.
Mustafa abi.
Mutluyum onun için.
Allah senden Allah razı olsun.
Yanlış yapmadım. Evet, evet mührünü de yanlış yere vurmadım.
Eyvallah. Cildin çok güzel. Gözlerin çok güzel. Sözlerin çok güzel.
Siz daha güzelsiniz.
Kaşın güzel. Hele bir de şu bıyıkların var ya.
<laughs>
Tam yiğit o bıyığı. Hele bir gel bakayım şu sadaka taşına. Kimliğini al. Nedir efendim sadaka taşı Mustafa abi?
Bu sadaka taşına ecdadımız ihtiyaçları alsın diye parasını buraya koymuş. Cebinden çıkardır, buraya koymuş. İhtiyacı olan gelir alırmış. Mesela paranın bunu, bu ne koymuş elli? Buradan on lira mı?
Koydun mu?
Yok koymadım.
Bir dur bir dur. Koy bakalım bir.
<laughs> Ha, tamam.
Tamam bu gitti geçmiş olsun.
Buradan
De fazla olur, emekli adamsın, al şunu. Bu burada durdu elli lira.
bu burada he, tamam. Burada buraya parasını koymuş, dur bak dur.
Tamam. Geri aldı parayı.
Dur. Bak şimdi diyeyim.
Ha.
Parayı korumuş, ihtiyaçlı gelir, parasının ihtiyacı kadar ekmek parasını alır, geri kalanını dokunmazmış.
Böyle açıkta durar mı?
Açıkta durmuş. Aha buraya koymuş.
Nerede? Ha buraya, evet.
Ha burada bak. Ha, ha.
Buraya.
Şimdi buraya koysa
Ha bir de sağ elin verdiğini sol el görmesin diye. Bak buradan sağa veriyor, buradan da alıyor.
e, tamam. Tamam.
Vay ne güzel düzenlemiş benim ecdadım ya.
Ben parayı koydum bak, parayı koydum geri aldım, koyamam. Şimdi buraya parayı koysan şöyle saklanır adam. Gider gitmez ya, kendi alır. İhtiyaçlısı olmayan olmaz. Bu millet e, ecdadımız böyleymiş işte.
Ecdadımız zamanında ihtiyaç sahibi. Eyvallah.
Bu hafta bizim biliyorsunuz engeller haftası.
Siz engelli değilsiniz ya, engelli biziz biz.
Yok şöyle, biz vatandaş olarak teşekkür ederiz.
Engelli biziz ya. Siz özelsiniz, siz özel.
O sizin güzel gönlünüz.
Siz özelsiniz. Size engelli gözüyle kim bakarsa engelli odur. Siz her şeyin en iyisine layıksınız.
Şimdi şöyle, siz sizin gibi kalbi güzel insanlardan Allah razı olsun.
Sizin bizden alacağınız var. Eyvallah.
Evet, alacağımız var abi.
Söyle abi şimdi.
Sevgi, saygı. Öncelikle ülke e, T V'ye çok teşekkür ediyorum. Devamlı takip ediyorum. Sizi de takip ediyorum.
Allah razı olsun, sağ olun.
Yani bize ve biz gibi insanlara değer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, iyi günler, hayırlı cumalar.
Allah razı olsun.
Vatanımızı seviyoruz, Sivas'ımızı seviyoruz. İnşallah hep beraber el ele hayırlara vesile olur, Cuma'yı yaşarız, güzel günleri yaşarız, hayatı yaşarız.
İnşallah.
Ölmüşlerimiz nurda yatsın.
Eyvallah.
Hepimizin.
İsim neydi?
Yasin efendim.
Yasin kardeşim, çok güzel bir ismin var. Ben de seni Sivas'ın Yiğidosu seçiyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
iki bin yirmi iki yılının Yiğidosu gerçekten sensin.
Evet.
Her yönüyle bak. Sözün de yiğidini söyledin.
Şöyle ben es eski milli güreşçiyim ben.
Kendin de zaten yiğitsin. Öyle mi?
Evet.
Hay maşallah.
Çok yağlı da yaptım, Karakocak'ta yaptım.
Allah razı olsun senden.
Allah'a minnet şükür olsun. Zaten Sivas'ta Kral Yasin diyorlar bana.
Kral Yasin.
Evet abi.
Sen bir engel var mı yoksa kilodan mı?
Engel, engelliyim efendim.
Engel. Hayırlısı olsun.
Kalp hastasıyım, koa hastasıyım.
Allah
Efendim kanser hastasıyım.
Allah Allah şifa versin.
Abi cümlemiz hepimize, hepimize, hepimize efendim.
Eyvallah. Abi bedensel hastalık gelir, geçer, Mevla bilir.
Evet.
Önemli olan ruh hastalığı vermesi. Değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi caminin burasında da yitik taşı dedikleri nokta. Eğer bir e, eşyanızı kaybetmişseniz, paranızı kaybetmişseniz, cüzdanınızı düşürmüşseniz buraya gelip bırakılıyor. Siz tekrar camiye geldiğinizde malınızı, kaybettiğiniz eşyanızı buradan alıyorsunuz. İşte yazılmış da zaten açıklaması. Sivas'a gelirseniz buradaki geleneklerin, göreneklerin hala daha Osmanlı'dan kalan, Selçuklu'dan kalan geleneklerin, göreneklerin yaşattıklarını görürsünüz diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.